Lazım. Yani
Dışarıdan boyut nasıl gözüküyor? Yani Veysel Bey hem Türkolog, dış politikada uzmanı. Bu içerideki kopan fırtınanın, esen sert rüzgarların dışarı yönelik yüzünden kısmen bahsetti hocam. Siz nasıl bunu yorumlarsınız?
Tabii burada Osman Kavala, Selahattin Demirtaş Avrupa parlamentolarında, Avrupa'daki Avrupa Birliği ülkelerinin parlamentolarında Türkiye gündeme geldiği zaman en çok konuşulan iki kişilik. Türkiye'nin son dönem dikkat çekilen, daha önce de tutuklu gazeteciler konusu gündeme gelirdi. Özellikle Gezi süreciyle başlayan o dönemden sonra ve bununla ilgili de yine adalet sistemindeki sıkıntılar Avrupa'da Türkiye eleştirileri konusunda başı çeken meseleler. Ama tabii biz burada Avrupalı'nın ne dediğinden ziyade öncelikle bir kendimize bakmamız lazım. Bülent Arınç Gezi sürecinde yanılmıyorsam Belgrad'dan bir açıklama yapmıştı. O açıklama da aslında o dönem başbakan olan bugünkü Cumhurbaşkanımızın yine eleştirilerine neden olmuştu. Hatta benim kanımca Cumhurbaşkanımızın Gezi ile ilgili o istenilen yörünge değil de ters yörüngeye geçmesini de sağlamıştı gibi bir düşüncem var. Şimdi burada öncelikle şuna bakmak lazım. Algı ve enformasyon konusunda Bülent Bey'in söylediğiyle yansımada çok fark var. Yani Bülent Bey iki tane farklı konuyu konuştu. Birincisi Kürt meselesini, Selahattin Demirtaş'ın kitabını okursanız işte bunun içinde Kürtleri daha iyi anlarsınız gibi bir yaklaşım var. Bu yaklaşımın aldığı tepki de biz Selahattin Demirtaş'ın kitabından mı Kürtleri tanıyacağız meselesi ki bu mesele doğru. Dolayısıyla bu bence aksak bir yaklaşımdı.
Kitap devran ama devran Türkiye'de.
Evet. Bir de şunu söylemek gerekir. Yani Kürtlerin yaşadığı zulüm PKK'nın yaptığı zulümdür. Dolayısıyla burada terörle bağlantılı ya terörü finanse eden, FETÖ terörü de dahil, ya da terörün doğrudan aktörleri olan insanlarla ilgili konuşuyoruz ki Batı'da buna zaten izin verilmez. İkincisi hukuk sistemiyle ilgili tutukluluk ve mağduriyetler Bülent Bey'in daha önceki konuşmalarından bir tanesi, yakındaki dönemdeki işte o benzin istasyonunda çalışan arkadaşlar yine aynı bağlamda. Bu hukuk meselesi Türkiye'nin şu anda AK Parti ve iktidarı, Cumhurbaşkanlığı yaralayan en önemli unsurlardan birisi. Hocam bahsetti. Türkiye'de bununla ilgili birçok mağdur var ve bu mağduriyetler sonuçta AK Parti'nin faturasına yazılıyor.
Onun için biraz önce söylenen çok da enteresan bir yaklaşım o. Cumhurbaşkanı'nın etrafındaki yanlış kişiler. Peki bunun hesabını kim soracak? Bu yanlış kişiler kim? Kim getirdi bunları? Bu bir ülkenin yönetim problemi olamaz. Modern bir ülkenin. Yani kadrolarımın tamamı yanlış ya da %50'si yanlış ve bu yanlış adamlar bu yanlış işi böyle yanlış yönetiyor gibi bir yaklaşım devlet yönetiminde olmaması lazım. Dolayısıyla 2-3 yıldır İletişim Başkanlığı'nın performans artırmasıyla enformasyon alanında bir mesafe kazandık. Ama yine böyle kısmi önemli gündeme düşen meselelerde bir şekilde yine enformasyon ve iletişim konularında sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü ne kadar AK Parti yönetim kadroları içinde bulunmasa bile bugün itibariyle Bülent Bey, Yüksek İstişare Kurulu'nun olmasıyla alakalı değil ama AK Parti'nin tarihi içinde en önemli aktörlerinden birisi. Ve gerçekten bu aktör de vicdan konusunda samimi olduğuna inanan birisi. Yalnızca zamanlama birçok farklı dönemde olduğu gibi yine AK Parti'nin aleyhine olduğu ve Türkiye'nin de aslında kendini bir şekilde iç ve dış tehditlere karşı güvence altına almaya çalıştığı bir döneme denk geldi diye düşünüyorum. Aslında çok da fazla bu konu bana göre gündeme geldi ve ülke meselelerini meşgul etti bugünkü sürece kadar. Şimdi bir yaklaşımın bugün de AK Parti sözcüsü Sayın Çelik açıklama yaptı. Yani bir partinin bir açıklaması olur, resmi açıklaması odur. Dolayısıyla oraya bakmalı. Ömer Çelik'in açıklamaları partiyi bağlayan açıklamalar. Bülent Arınç'ınkiler değil. Bülent Arınç'ın açıklamaları kimleri memnun etti konusuna gelirsek, zaten AK Parti'ye sıcak bakmayan birçok unsurdan bahsediyoruz ama aynı zamanda işte iş orada tehlikeli belki. FETÖ unsurlarını en çok bir de hani hem sevindirmiştir hem de diğer bir problem, kendisi yetkili mecradayken FETÖ unsurları da etrafında belki en çok olan bakanlardan biriydi. Dolayısıyla bu konuda belki bu konuyu Kemal Öztürk benden daha iyi bilecektir. Çünkü içten yaşamıştır. Ama benim de bir dönem kendisiyle çalıştığım dönemde biz yakınında olan FETÖ'cü danışmanlarıyla çakışırdık. Yani bu çakışmalar öyle çakışmalardı ki Paris'te bir toplantıda FETÖ'cü olduğu sonradan anlaşılan bir danışmanının oradaki metnin üzerinde oynaması ve Bülent Bey'e o metni o şekilde çevirmesinde zaten Soros yaklaşımı vardı. Anlatabiliyor muyum? Yani bugün işte bu ılımlı İslam işte farklı farklı boyutlara giden yolun bir tezahürü bu. Dolayısıyla hani böyle bir halk nezdinde Bülent Bey ile aslında çoğu da yanlış olan algılar varken bu çıkışlar çok riskli çıkışlardı ve olması gereken yere bugün itibariyle gelmiştir. Çünkü zarar verdiğini düşünen birçok AK Parti seçmeni var ve ben şunlara da şahit oluyorum özellikle Avrupa'da. Yani Bülent Bey AK Parti içinde ya da Yüksek İstişare Kurulu içinde devam ederse biz AK Parti'den vazgeçeceğiz diyen birçok insanla muhatap.
Bu tür tepkiler de gurbetçi.
Çok sert de tepkiler var. Avrupa'da da var. Çünkü Avrupa'da
Sayın Cumhurbaşkanı niçin koymuştur sizce o kurula?
yani bence yine o tarihin içinden gelen insanların kaybedilmemesi lazım. İşte biliyorsunuz kazanmak lazım.
Tabii kazanmak ister.
Kazanılabilir de.
Olayın bir boyutu var tabii.